Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu defakine parkur oyundayız arkadaşlar. Şu an yarış yapacağız. üç, iki, şöyle güzel bir aracımız var. Kaza yapmayalım bak. Bu defa geçtim hepsini bak. Ama ne geçmesi lan? İlk başta kaza yaptık. Yol verin lan, çekilin kenara. Kenara, kenara. on beşinciyiz ama geçeriz. Bir onuncuya falan ineriz. on dördüncü. Şu kırmızıyı geçersem on üçüncüye inerim. Ha, geçiyorum ha, geçtim. Ama geçtik derken bana kaza yaptırdı. Ha, onu da ben onu aşağı attım ya. Aha. Daha yolu var, yarılamadan kaza yapıyoruz. Sorun değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Böyle daha iyi aslında ya. İnşallah kaza yapmadan sürerim. Ben böyle süreceğim lan. Evet, geçtik arkadaşlar. Böyle sürebilirsem. Ama böyle sürmek de bayağı zormuş ha. Önümüzü tam net göremiyoruz. Bak. Tüh, yandık arkadaşlar. Tekrar baştan başladık. Evet, bunda şey, şey yok. Ha, biraz ileri alalım. Bunda paraşüt yok galiba arkadaşlar. O yüzden paraşüte basmaya çalıştım ama aç-, açılmadı. Ha, onu aşağı attık. Yok lan, aşağı inmedi. Evet, o düştü.
Yol üzerinde kaza yapanlar var ama biz, ama biz de kaza yaptık. Ama düzeldik. Aracımıza bakalım. Ama kaza yapmayalım tabii ki aracımıza bakarken. Buradan dönelim arkadaşlar. Ha, yine kaydık. Son gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bir an önce hızlanmamız gerekiyor. Çünkü diğerleri bayağı bir ilerlemişler. Şuradan geçelim bak. Bak burada hızlı. Burada hızlı gidersem geçerim bunları. Bak şu an gazdan hiç ayağımı kesmiyorum. Oo. Parkur bitti arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, parkur bitti şu an buradan. Evet arkadaşlar, yeni bir parkurda daha sizlerle birlikteyiz. Biraz önceki parkurda yandık arkadaşlar. Şu an bu defa da motor parkurundayız arkadaşlar. Böyle karışık oynuyoruz. Bu defaki parkurda bakalım yenecek miyiz? Altıncıyız. Şu kenardan geçersem kimseye buraya çarpmadan. Beşinci. Beşinciyiz halen arkadaşlar. Son gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Halen beşinciyiz. Aman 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 yanma.
Tüh tüh. Kaza yaptık arkadaşlar. Kaza yaptığımız için evet, onlar bizi geçti. Bir tanesi daha uçtu. Evet, buna geçeceğiz. Allah! Geçemedik arkadaşlar. Hayda, biz niye yanıyoruz lan sürekli? Bak. Şu sokaklardan geçsek daha hiç yanmayız ha. Şu an yarışmıyorum. Sokaklardan gidiyoruz, gidiyorum ha. Ne diyor? Geri dön diyor. Yandın diyor. Biz de geri döneriz. Bir saniye. Evet, biraz da böyle sürelim. Arkadaşlar şu an yarışmaya geri döndük arkadaşlar. Tabii ki diğerleri aman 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 yine kaza yaptık ya. Biraz yavaş gidersek kaza yapmayız. Oo. Sürekli de kaza yapılmaz ki. Tamam, bu defa son gaz gidiyoruz. Burada yavaşlamazsak yine kaza yaparız.
Burası da öyle. Ama yandık arkadaşlar. Çünkü geç kaldığımız için yandık arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.